Hoş geldiniz. Ben de aslında bir öğretmen değilim ama öğretmen çocuğu olarak yapılan mesleği, bu mesleğin nedenli kıymetli bir meslek olduğunu, bu mesleğin ne kadar önemli bir meslek olduğunu, ne kadar zor bir fedakarlık gerektiren bir meslek olduğunu az da olsa nispeten tadanlardanım, bilenlerdenim. O yüzden hepinizi, hepinizin, tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü bir kez daha tebrik ediyorum. İnşallah nice hayırla, huzurla, sağlıkla geçireceğiniz öğretim yılları, eğitim yılları olur. Şehrimiz zor zamanlardan geçti ama Allah'a şükürler olsun. Sizlerin de gayretiyle o günden bugüne gö- göstermiş olduğunuz büyük fedakarlıklarla her geçen gün daha iyiye doğru gidiyoruz. Bu anlamda gerçekten öğretmenlerimiz büyük bir kahramanlık örneği gösterdiler. Hem altı Şubat depreminden sonra göstermiş oldukları irade hem de şu anda bu yapılanma sürecinde göstermiş oldukları gerçekten fedakarlıkla büyük bir teşekkürü hak ediyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Kahramanmaraş'ımız da bu ayağa kalkma sürecinde gerçekten bir yandan altyapısıyla, bir yandan üst yapısıyla uğraşırken aynı zamanda da şehrin kendi kimliğine de sahip çıkma noktasında önemli süreçleri geçiriyor. Kahramanmaraş'ta övündüğümüz Kahramanmaraşlı olmanın birçok sebebi var aslında. Bunlardan bir tanesi de edebiyatın ve sanatın şehri olmamız, başkent olmamız. Sizlerin de malum olduğu üzere biliyorsunuz UNESCO'da yaratıcı şehirler ağına edebiyat alanında dahil oldu şehrimiz. Bu şehrin ruhunu, kültürünü ve siz öğretmenlerimizin gerçekten bugüne kadar vermiş olduğu aslında emeklerin bu şekilde taçlanması olarak da görüyoruz. Yani bu şehirde ekilen tohumların tüm dünya tarafından kabul edilmesi bizim UNESCO'da edebiyat ve sanatın başkenti olmamızı sağladı. Bu sıfattan dolayı başta sizler olmak üzere tüm eğitim camiamıza da ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii inşallah biz bunu taçlandırarak devam edeceğiz. UNESCO'da çok ciddi manada plan, plan ve bir program içerisinde çalışmamız lazım. Oraya girdikten sonra çok ciddi manada şehrimizi edebiyat anlamında, kültür anlamında, şiir, sanat, bu anlamlarda her geçen gün sürekli arz eden programlarla bu süreci desteklememiz lazım ki Buradaki durumumuz kalıcı hale gelsin ve şehrimiz edebiyat kenti, edebiyat başkenti olma özelliğini sürdürülebilir bir anlamda dünya ölçeğinde devam ettirsin. İnşallah burada sizlerin de emeklerinden fazlasıyla yararlanacağız. altı Şubat depremlerinin acısını çok ciddi manada yaşadı bu şehir. Birçok öğretmenimiz ne yazık ki rahmeti rahmana uğurladık. Ben bir kez daha depremde hayatını kaybetmiş öğretmenlerimize, tüm eğitim camiamızın çalışanlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Bizlerin görevi deprem şehitlerimize bıraktıkları Kahramanmaraş'ı inşallah bundan sonraki nesillere çok daha doğru, daha sağlıklı, daha konforlu, daha yaşanılabilir şehirler haline getirmek.
Maraş evet son üç yıldır, üç yıl önce zor bir süreci yaşadı. Ama bugün geldiğimiz noktada eğitim camiasının varlığı, öğretmen arkadaşlarımızın fedakarlığıyla bugün olduğumuz noktanın şöyle gerisine doğru baktığımızda ne kadar büyük işlerin başarıldığını ve bunu yaparken öğretmen arkadaşlarımızın o üstün gayreti, fedakarlıklarıyla bu noktaya gelindiğinin farkındayız. Aramızda kırk yılı aşkın deviren öğretmen abilerimiz var, hocalarımız var, üstadlarımız var. Hani derler ya, ben bu saçları bu meslekte ağarttım diye, sağ olsunlar. İşte onların rehberliğiyle, yeni arkadaşlarımızın da heyecanıyla biz Maraş'ı her geçen gün çok daha iyi noktalara taşımak için gayret edeceğiz.
Hocam çok tebrik ediyorum.
Sayın Müdürümüzü bırakmıyoruz. Faruk Kocaman hocamızı davet ediyorum. Buyursun.